3, 2, 1.
Selam, ben Mehmet. YouTube kanalıma hoş geldin. Bugünkü modelim Burçin ve mekan olarak Alsancak sokaklarındayız. Çekimde Canon R5 ve Sigma 85-35 mm 1.4 art lenslerini kullanıyorum. Video çekimini ise fotoğraf makinesinin üzerine bağlamış olduğum GoPro Hero 9 Black ile yapıyorum. Sizleri çok bekletmeden videodaki seslerle baş başa bırakıyorum. Sonrasında bilgilere devam edeceğim.
Önüne doğru al. Aynen. Evet, süper. Çok iyi. Bana bak. Ortala kendini. Sol elini karnına doğru getir. Hah, tamam, güzel, işte bu. Güzel.
Fotoğraf çekimleri için farklı mekanlar işlerinize zenginlik katacaktır. Bugünkü çekimde 5 farklı mekan göreceksiniz ve neden istediğim daha gelmeyeceksiniz.
Elini saçına götür. Evet. Ucunda kalabilir. Yukarı doğru bakar mısın? Yukarı doğru bak. Kaldır başını biraz daha. Başını kaldır. Biraz bana doğru. Evet. Bekle. <laughs> Teşekkürler.
Hadi çek.
Bak şöyle dur. Şöyle yukarı. Çapraz. Aynen. Yukarı doğru. Buyurun buyurun, geçebilirsiniz. Geçebilirsiniz. Teşekkürler. Bekle bekle. <laughs>
Lenslerimizi en açık diyaframa alıp o şekilde portre çekimi yaparsak alan derinliği dediğimiz olay model ile arka planı ayırıp daha yaratıcı portreler çekmemizi sağlayacaktır. O yüzden lenslerinizi en açık diyaframda kullanmanız daha iyi olacaktır.
Evet, işte bu. Biraz ayak baş parmağını diğer ayağını, diğer ayağını, diğer ayağını kaldır. <laughs> Sol ayağının ucuna doğru aynen. Onu kaldır, daha güzel. Evet, hazır. Şimdi hiç bozma. Elin çok fazla gölge yapıyor. Şöyle. Şu parmaklarını koy. Evet, harikasın. İşte bu. Bak bana. Güzel. Bozma. Son bir poz. Elini yakınlaştır biraz. Aşağı doğru.
Stranded in the open.
Başını indir biraz.
Staring down the barrel, waiting for the
Bir diğer konu ise doğal ışıkta portre çekmenin kolaylığından bahsetmek istiyorum. Her ne kadar küçük bir tepe flaşı ya da 300-400 wattlık güçlü bir flash kullanmanız bu tarz doğaçlama sokak fotoğrafçılığı için inanılmaz derecede ağır yükler demektir. Siz gezerken çantanın her saniye ağırlaşması hareket kabiliyetini kısıtlayacağı için bu tarz çekimlerde flaşı yanınıza almamanız ve ekstra ağırlıklarınızı taşımamanız. Bunun sebebi sadece flaşı almak değil, ekstra tepe flaşı softbox'ta çantanıza girdiği zaman çanta inanılmaz derecede ağır oluyor olması. Bu yüzden doğal ışıkta portre çekmek daha avantajlı diyebiliriz.
Şuradan başla. 2-3 adım at. Rahat bir şekilde at. Hiç kasma. Normal yürüyormuş gibi. Sonra dön bana bak. Tekrardan yapalım. Gel yaklaş biraz. At bir 4-5 adım git ileri. 3, 2, 1. Başla.
Bir başka ipucu ise modeli bizim yönlendirmemiz daha iyi gibi görünse de arada serbest bırakıp kendisinin rahat edeceği noktalarda sizlere daha iyi pozlar çıkarması olacaktır. Bu sayede onun sınırlarını görüp siz de ona göre tekrardan yönlendirme yapabilirsiniz.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try.
Bozma. Bozma hiç.
So many things that I keep in my mind. My friends keep me out every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I?
Biraz arkaya doğru gider misin?
For me, if I disappear, no matter how much that I scream, nobody hears.
Evet, işte bu.
But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there
Saçlarını al ön tarafa. Saçlarını al ön tarafa. İkisiyle birden tut ellerini. Evet. Başını biraz aşağı eğ. Şunu tutalım. Evet, işte bu.
There will be a time. Sitting lonely
İşte bu çok güzel oldu.
acting like I'm innocent. Why do I try? 'Cause now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling me lies.
Şimdi sağa doğru bakmaya çalış. Sağa doğru bak. Evet, işte bu. İşte bu. Harikasın.
When there's so many things that I keep in my mind, I hang around people I don't even like.
Bak bana.
If they can be happy and walk with a smile, oh why can't I?
Saçlarını topla. Saçlarını al.
Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight, 'cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time.
Saçlarını al ön tarafa. Ön tarafa. Evet. Saçlarını tutabilirsin.
Evet arkadaşlar, bir çekimin daha sonuna geliyoruz. Havanın sıcaklığı biraz zorlanmış olsa da güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Buraya kadar izleyip ipuçlarını not aldıysan sen de profesyonel hızlı adımlarla ilerliyorsun demek. Umarım bahsi geçen konuları uygulamalı bir şekilde hayata geçirip sonuçları benimle paylaşabilirsin. Bunun için Instagram adresimden bana ulaşabilirsin. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out.